Düşünmesi gerekiyor. Hatta biraz kelimesi eksik oldu. Çok büyük düşünmesi gerekiyor.
Eksik oluyor. Aynen öyle değil mi hocam?
Hatta çok da büyük değil, en büyük düşünmesi gerekiyor.
Bu en büyük.
Hatta bunu yalan da olsa söylemesi gerekiyor. Yani beyefendi benden eğitim mi istiyorsunuz? Evet. Büyük düşünüyor musunuz? Tabii canım. Ya nasıl büyük? İşte hocam biz bu mahalleye bir fırın daha açacağız. O benimle ilgisi yok onun yani. Ben büyük düşünmeyi de değil, en büyük düşünmeyi öğretiyorum ve onu anlatıyorum. Yani ben diyorum ki en büyük düşün. Bütün dünyaya ekmek verme vizyonun var mı diyorum. Hani fırıncısın ya.
Evet.
Bütün dünyaya bir gün ekmek satma vizyonun varsa seninle çalışabiliriz. Bütün dünyaya an itibariyle ekmek satması gerekmiyor benim onunla çalışmam için. Ama bütün dünyaya ekmek satma planı bir vizyonunun bir parçası olması gerekiyor ki çalışabilelim. Bu tarz adamları da bulmak zor.
Vizyon. Zor.
Diyor ki hocam, özür dilerim çok affedersin.
Zor.
Diyor ki hocam diyor biz o kadar da diyor uzun boylu değil yani hani o kadar da büyük düşün yani falan. Ben diyorum ki kardeşim o zaman o keep by diyorum. Yani sen işine bak, ben de işime bakayım. Çünkü bir insanın aslında bunu dillendirdiği kadar büyük olduğuna inanıyorum ben. Yani ne kadar büyük düşündüğünü aslında onun tabii o söyleminden anlıyoruz biz. Yani şu anda yapıyor olması gerekmez. Ve yalan söylettiriyorum biliyor musunuz? <laughs> Abi diyorum bana de ki beni kandır diyorum. Ben kardeşim bütün dünyaya ekmek satacağım o zaman. O da öyle söylüyor. Ama sonra bana diyor ki hocam size öyle dedikten sonra bir şey oldu. Ben buna inanmaya başladım diyor.
Evet, ondan sonra başlıyor zaten hocam.
Başlıyor.
Yani kıvılcım, ateşten orada bir unsur olmak lazım.
Kesinlikle. Ama senin az önce söylediğin şey şu. Biz tabii herkese çalışacağız diye bir kaydı yok.
Sağ ol hocam, teşekkür ederim.
Bakıyoruz yani.
Biliyorum. Evet.
Onun içinde tabii ki dünyanın en büyük düşünen adamlarından birisi olan yani benden başka bir daha var.
He.
<laughs> Necati Demirci.
<laughs> Sağ ol hocam, eksik olma.
Onunla beraber olmak çok büyük bir şeref benim için tabii ki.
Bugün Isparta'daydık. Dün Isparta, bugün Isparta. Şimdi Isparta'da programlar yaptınız.
Evet.
Geldiniz bugün burada. Tabii bizi izleyecekler.
Evet.
16 tane kitap oldu hocam.
Tabii. Ona kafa kitabı çıktı.
En son Kafa kitabı çıktı. O Kafa kitabını da konuşacağız.
Tabii.
Kitaplara geçmeden önce ben sizden şunu istiyorum hocam. Siz dünyanın en akıllı insanısınız.
Eyvallah.
Bu söylem Erdal Demirkıran'a ait. Erdal Demirkıran diyor ki ben dünyanın en akıllı insanıyım. Bunun bir çıkış yeri var. Tabii bu bir proje, büyük bir proje.
Tabii. Tabii, tabii.
Burada çünkü sizin seminerleriniz sen dünyanın en akıllı insanısın.
Tabii.
Öyle değil mi?
Kesinlikle.
Evet. Ben dünyanın en akıllı insanıyım. Nereden nasıl çıktı hocam?
Şimdi aslında ben bunu söylediğim zaman bazı aşamamış beyinler diyor ki ne kadar ukala diyor mesela. Halbuki bu sizin de dediğiniz gibi büyük bir proje aslında. Yani ben dünyanın en akıllı insanıyım. Kuru bir gürültü değil yani. Hani adam kendini tavuk zannediyormuş falan. Öyle bir şey değil bu yani. Ben zannetmiyorum. Ben dünyanın en akıllı insanı olduğumu ispat ederek İddia ediyorum. Yani aslında ben iddialı değilim, ispatlıyım bir şekilde. Ama bu benimle alakalı bir şey değil.
Evet.
Ben işte kitabı yazdım. Ben dünyanın en akıllı insanıyım.
Evet.
Ben diyorum ki bunu oku. Abi ne yazıyor burada? Lütfen okur musun?
Ben dünyanın en akıllı insanıyım.
Tamam, şimdi bu rafa girdikten sonra ben de bunu rafta gördüğüm zaman ben de diyorum ki ben de bunu ben dünyanın en insanıyım diye okuyorum.
Aynen öyle.
Sen de öyle okuyorsun.
Aynen.
Tamam da kardeşim ben buna en fazla ben inanıyorum yani. Şimdi ne yapalım? <laughs> Yani sen daha fazla inanırsan o sensin zaten. Dolayısıyla da benim aslında çıkışım kelimelerin o meşhur molekül deneyi ya da işte su deneyi, Masaru Emoto'nun su deneyinin aslında o deneyin sonuçları benim ifademden sonra oldu.
Hı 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 hı.
Yani öyle bir şey de yok bende. Hani ben daha önce biliyordum falan değil. Masaru Emoto büyük bir bilim adamıdır. İşte suyu sevdiği zaman suyun moleküler yapısının güzelleştiğini, suya küfrettiği zaman da bozulduğunu fark etmiş adam. Kelimeyle maddeye hükmedebileceğimizi kavramış ve ifade etmiş. Şimdi eğer böyleyse insan vücudunun da %75'inin su olduğu kabul edilirse, gerçi bazıları biraz sulu oluyor, onlar %85, %70'i <laughs> su olduğu kabul edilirse eğer, o zaman kelimeyle biz aslında ne büyük adamsın dediğim zaman sana, bu senin vücudundaki suyun moleküler yapısını, molekül yapısını değiştirerek aslında daha değişik bir adam olmana vesile olacak. Yani birinin karşısına dikilip ne kadar geri zekalısın sen, ne kadar aptalsın dediğimiz sürece onun da zaman içerisinde aptallaşacağını görebiliriz yani. Bu bir gerçek. Ben ne yaptım? Madem ki bu bir psikolojik şartlanma, ben kendimi böyle ifade ediyorum. Ben kendimi bu şekilde ifade ettim. Dedim ki ben dünyanın en akıllı insanıyım. Sonra dedim ki ben kendimi bu şekilde ifade edince yürüyüşüm değişti, derslerim düzeldi. Okulda daha popüler bir çocuk olmaya başladım falan. Dedim bunu herkes yapsın o zaman. Niye Türk milleti, bizim milletimiz, yani biz hep tarihimizle övünüyoruz.
Evet.
Hep ne yapıyoruz biz abi?
Geçmişimizle övünüyoruz hocam.
Abi hep değil mi?
Öyle, evet, evet.
Dedem öyle yaptı. Dedem. Abi sen ne yaptın?
Aynen öyle. Ha.
Ha?